Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. İzmir'de sosyal medyada para ödülü kazanıldığı belirtilip, vergisi adı altında vatandaştan para alarak, dolandırıcılık yaptığı öne sürülen suç şebekesine yönelik gelen ihbar üzerine soruşturma başlatıldı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bunun üzerine ekipler, dolandırıcılık şebekesinin, kullanıcıları sosyal medya üzerinden oynanan oyundan para ödülü kazandıkları ancak belli miktarda vergiyi vererek ödülü alabilecekleri yalanıyla kandırdığını tespit etti. on Kasım'da düzenlenen operasyonlarla aralarında sosyal medya fenomeni Simge B ve Yeşim A'nın da bulunduğu on sekiz kişiyi gözaltına alındı. Polisteki işlemlerinin ardından dün akşam adliyeye sevk edilen şüphelilerden Simge B ve Yeşim A'nın da aralarında bulunduğu on altı kişi tutuklandı, iki kişi ise serbest bırakıldı. Tutuklanan Simge B'nin ifadesinde, sosyal medya fenomeniyim. Geçimimi reklam alarak sağlıyorum. Soruşturmaya konu bu eylem de diğer reklamlar gibiydi. Ben tarafları ve müştekileri tanımıyorum. Suçlamaları kabul etmiyorum, dediği yerel haber kanallarınca açıklandı. Tutuklanan Yeşim A'nın da, geçimimi sosyal medyada reklam yaparak sağlıyorum. Bu kişiler benimle temasa geçip reklam vermek istediklerini söyledi. Ben de işim bu olduğu için kabul ettim. Böyle bir dolandırıcılık suçunun işlendiğini bilseydim asla kabul etmezdim. Bana verilen isim ve soyadlarının sahte olduğunu emniyette öğrendim. Kimseyi dolandırmak için çalışmadım. Müştekilerin hiçbiri ile iletişime geçmedim, para istemedim. Sadece reklam ücreti aldım. Çok üzgünüm, dediği aktarıldı. Son dönemlerde iyi bir para kazanma aracı olan sosyal medyada bu tarz olaylar büyümeye başladı. Mağdur olmamak için hem fenomenlerin hem de insanların daha dikkatli olması gerekli arkadaşlar. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.